Bugün sizinle e, part üçü çekiyoruz arkadaşlar. Çekiyorum diye bakayım, tamam. E, Can Bartu YouTube arkadaşlar önceki videomu izledi. Bayağı söylenmişim arkadaşlar. Ama neyse, sıkıntı yok. Telafi ettik arkadaşlar. Çünkü sinir bozucu sular yüzünden. Bulabilirsem bu partta da yine arkadaşlar gidip madeni arayacağım arkadaşlar.
Bir tane arkadaşlar.
Evet, anneannem yine sayıyor arkadaşlar. sekiz olmuş arkadaşlar. dokuz. Evet, köpeğimiz vardı. Köpek evcilleştirmiştik. Şimdi aşağı inelim. Demir bulmuştuk arkadaşlar. Şöyle kazalım şurayı. iki blok değil değil mi orası? Aa, iki blok olmuş. O zaman. O zaman şöyle yapıp şöyle yapacağız arkadaşlar. İki blok olmaması lazım. İki blok olmaması lazım çünkü aa kaçırdık orayı. Şu ee, bir stek olan değil de otuz beş olanı gidip bir normal taşı çevireceğim. Arkadaşlar. Merhaba köpecik. Çeki bakayım Rex. Evet, şuradan gidelim. Ya şu çok kötü kapatıyor yolu. Alalım şunu da şuradan. Kömürüm vardır inşallah da. Bakayım. Şunları atalım bari, ne yapalım. Onları pişiremem çünkü şimdi. Yok, şeyleri attım. Şimdi burada arkadaşlar e, bütün eşyalarımı bırakacağım arkadaşlar.
Şurayı bütün eşyalarımı bırakıp gideceğim. Evet, yavaş yavaş değişik ses, sesler de gelmeye başladı. Bu birazcık madene girdiğimizi e, anlaşılıyor arkadaşlar. Ve e, eksi ona girmeyi planlıyorum. Girebilirsem gireceğim arkadaşlar. Eksi ona. Çıkalım. Şurası, şurası. Bayrak. Neyse, biz şimdi şöyle gidelim. En son şuralardan falan geçmiştik, hatırlıyorum. Hatta şurada ladim bile kalmıştım. Şurada bir yerde bir maden olacaktı. Evet, buraya düşmüştüm arkadaşlar. Hı hı. Evet. Burada düşürdüm bütün eşyalarımı. Gireyim. Oradan atmayı becerebilirsem. Atacağım. Bismillah. Evet, şurada düştüm. Lan. Ah be. Ya uf. Ya, <laughs> ya öldüğüm yere giderken öldüm ya. Dur. Bütün eşyamı geri alacağım. Buldum yerini. Tamam, ezberledim. Gideceğim. Ladin, e, kırılmış ladin. Şurada. Tamam, yanlış yöne gidiyormuş. Şuradan gideceğim. Evet, buldum yerini arkadaşlar. Hemen gideceğim. Hemen gideceğim. Evet, anneannem saymıyor artık. Muhtemelen sekseni geçmiştir bu sefer de. Evet, buldum madeni. Buldum. Şimdi şu suya tekrar atlayacağım. Aha da orada bir şey var. Ne o? Yumurta mı ne o? Balık mı? Ne düşmüşler orada? Kar topu. Ha, boş ver. Heh. Ah! Oo. Bismillah. Şuraya atlayacağım, şuraya atlayacağım. Atladım, vallahi atladım. Hop, ölmedim, ölmedim. Ölmedim değil mi lan? Ölmedim, tamam. Hı, geri zekalı kendi kendine patladı işte.
Şöyle çıkalım. Evet, geçtim. Oh, bu benim için büyük bir şans. Geçtim. Adım adım gideceğiz. Yemeyelim onu. Onu kediler için saklayacağım. Oh, oh, oh. Hayır. Düşmedim değil mi? Hayır yok. Sıkıntı yok. Canım çok az. Yemem lazım şunu. Çiğ iner misin? Oh, kalkanı alayım da. Demir falan var da alabilir miyim acaba? Gidip bir alacağım onları. Kasmam lazım azıcık çünkü öyle otur otur nereye kadar gidebileceğim bir yerde olsun da. Oy, düşüyor muydum ya? Tamam. Hadi şunları şöyle alalım. Aa, İnşallah harcanmaz. Ha yok yok canım, harcanmaz. Of, harika. Adım adım arkadaşlar, adım adım. Burada baltam varmış. Ben niye bunu almadım? Tamamdır. Bakırmış o, tamam. Aa, şurası çok zor. Şurası çok zor. De, de bağırdım anladım. Tamam. Hadi gideceğiz gideceğiz gideceğiz. Az kaldı. Oo, zombi de geliyor arkadan galiba. Evet, şuralara blok koyup arkadaşlar buraya çıkacağız. Hmm, tahtam bitti.
Oh, akıntı. Bütün bloklarım harcanacak galiba. Burada taşlarım falan var. Evet. Oo, daha kötü yaptık işleri galiba. Biz o zaman. Evet, düz zemin mi? Atlıyoruz o zaman. Ölebilirim her an. Hayır. Oh, tutundum. Oh, çok kötü. Uf. Çok, evet arkadaşlar. Bağırmada haklıymış sonuna kadar. Şimdi oynayıp da görüyorum, kendim de söylüyorum arkadaşlar.
Evet, on dakika burada bekleyeceğim. Ben burada videoyu durduracağım arkadaşlar. Eşyalarımı alıp çıktım arkadaşlar buradan. Ee, bir gece yani on on beş dakika boyunca burada kaldım maalesef. Şimdi arkadaşlar eve geri döneceğim. Ee, ev neredeydi? Şu kar ya başladı şimdi, bir de bir de kar başladı, onunla uğraşacağız ya. Ee, şuradan şöyle gidiyorduk. Aha da sanırım buldum. Aha da buldum, tamam. Tamam, göründü. Kardan zor gördüm ama buldum. Arkadaşlar e, bütün her şeyimi aldım. Çıkarken bir de e, zorlaştırdı iskelet gel gitti bana bir de ok attı arkadaşlar. Ama yine de her zorluğa rağmen öldüğüm yerdeki eşyaların hepsini almayı başarabildim arkadaşlar. Ve sonunda iyi ki köpeğim orada değildi, yoksa köpeğim hemen e, ölürdü çünkü canı çok az. Yemek de bulamadım ona. Oh evet. Her şeyimi aldım arkadaşlar. Ve şu anda tamız arkadaşlar. Yani e, <clears throat> yani şu anda arkadaşlar e, tamamız. İlk partla e, tamamen aynı eşyalarımız var. Ve bu arada demirlerim de pişti galiba. Bir sürü şeyim vardı, kemiğim vardı. Hepsini harcadı galiba. Ha. Bunlara yetmeyecek. O zaman ben yine kömür arayacağım. Evet. Bence arkadaşlar şu anlık evde kalsam daha iyi. Çünkü bir tane gece geçirdim. Orada eşyalarımı aldıktan sonra canım da çok az arkadaşlar ve yemeğim yok. Yemeğim yok arkadaşlar. Böyle olursa açlıktan öleceğim diyeceğim ama bir tanesini köpeğime veririm.
Çok geniş görünüyor.
Biliyor musun, bu açık rafı seviyorum. Ama bu ahşap rengi Ama sanırım boyayabilirim.
Açlıktan ölmeyeyim de köpeğimi de besleyeyim biraz.
Bir şey daha. Bulaşık makinesiyle mutfakta biraz yardım alabilirsiniz.
O da beslensin.
Ama bir hazırlık alanı
Hmm. Ben çok dolandım, şey yaptım falan, bütün şeylerim gitti. Ee, şeylerim.
ve sadece
Oha, beş tanesini beş tanesini de yapabilmiş mi?
bu mobilya alan için
Al onu. Oo, ekstradan bir tane kömürüm kaldı. Yuh. Ya. <clears throat> Aa, niye böyle bir şey yaptım ha? Neyse. Ne kadar çıkabiliyorsa artık çıksın taş. Bütün X P'lerimi falan aldım. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada son buluyoruz arkadaşlar. Bu part da burada son buluyor. Evet biliyorum çok kısa oldu. Ama artık bu da böyle olsun. Bir zaman bakalım kaç dakika geçmiş. Neyse biraz daha oynayalım da.
biraz hasar yaratıyor ama
Üretim masasında mesela ne yapabilirim? Şunları birleştir. İkinci bir kalkan yapayım mesela. Demir set olayım. Kova yapayım bir tane. Şey yapacaktım bir tane.
vay canına.
Aa, bitti mi?
Burada takılabiliriz. Yemek yiyebiliriz. Gün batımını seyredebiliriz.
Burada pürüzsüz taş yapayım bari de.
İnsanlık pek kolay olduğunu düşünüyorum.
Bakırım da fazla. Ay, taş kılıcı ne yapacağım ben? Ha, kase yapayım bir tane.
Ailemi ziyaret
Tam o kadar yeter. Kalkan yapayım bir tane. Kalkan kalkan kalkan. Ha, demir bitti doğru ya. Neyse. Oradan birazcık su alacaktım ama bir tane miğfer yapabildim.
tarzımız.
Neyse. İki tane elmas bulayım zaten. İlk önce büyü masası yapacağım. Eşyalarıma büyü yap e, büyü basmak için.
Meksika'nın başkenti olarak görülür. Bölge nefes
Hala kar yağıyor. İyi ya, sabah zor buldum evi.
Evet, şurada en güvenli alanına gidip şöyle duralım arkadaşlar. Ve bu bölümün de sonuna gelelim.
Yapma becerilerimi
Arkadaşlar ama bundan önce size e, bakabilirsem bir yapabileceğim bir şey göstereyim.
kokusunu çok seviyorum.
Her acı biberden birer tane. Birer tane mi? Jalapeno gerçekten acıdır. Biraz habanero mükemmel olur, evet.
Ona daha fazla koy. Terlediğini görmek istiyorum.
Şurada da böyle şeyiniz varsa, e, modlarınız varsa bana geldi mesela, ben yaratmadım. Sunucular var.
Bakar mısın?
İşte e, ama şu anda sunucuya bağlanamıyorum. E, bir ara hesap açarım.
Pratik yapmak iyi.
Ve arkadaşlar e, sunuculara da katılabilirim.
Hepsi burada mı yetişiyor?
Benim normalde avatarım başka bir şekilde ama şu anda burada internet bağlantısı olmadığı için başka zaman göreceksiniz artık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Sokakta olması hoşuma gitti.
Görüşürüz arkadaşlar.